Dostlar selamlar. Yeni Comunio videomuzda sizlerle birlikteyiz. Comunio kadromuz çok değişti. Sizlere sürprizlerle geldik ve e, bu haftanın on birinde kimler olacak, kimleri aldık, kimleri sattık, ligde son durum ne? Hepinizi bunlardan haberdar etmek için yeni içeriğimizi hazırladık. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz dostlar. Evet, bakıyoruz. Mevcut kadroda son durum ne? Kendi kadromuzu nasıl dizdik? Önce onu gösterelim size. Dizilişte kadro bayağı değişti benim. E, Yatabare'den çıktım. Wilson Eduardo hamlesi yaptım ki e, geçtiğimiz hafta on yedi puan topladı Eduardo. Ama e, tam hafta başlangıcından sonra aldığım için bu on yedi puandan yararlanamadım. E, Luiz Adriano sağ olsun Galatasaray'a karşı penaltı kaçırdı. <laughs> Gözümü kara çıkartmadı, simsiyah etti. E, orta sahada Emre Mor'u transfer ettim. Emre Mor hamlesi için e, birkaç oyuncu göndermem gerekti ama Kerem, Emre Mor, Edin Visca ve Emrah Başsan dörtlüsü fena bir dörtlü olmadı. E, stoperde zaten bildiğiniz gibi e, beklerde Eren ve Jonas Svensson'un vardı. Caner ve Ertuğrul oynadılar ki Ertuğrul yedi puan alarak bence e, geçtiğimiz hafta ciddi bir puan aldı. Takımın en çok puan alan oyuncusuydu Wilson Eduardo oynamadığı için. E, yine Ömer Ali Şahiner üç puan aldı. Yedekte de Ömer Ali Şahiner'im var. Kalede tam bir fiyasko yaşadım. E, Alanya antrenörü Farioli Marafona'yı oynatmadı. Marafona'yı oynatmıyor. Bu yüzden sıfır puan aldım. E, sırf bu yüzden transfer piyasasında şu an kaleci arıyorum. Ama henüz kaleci düşmedi oraya. E, şu an kim var mesela? Diğer isimler Muhammed Demir falan düşmüş, satıyorlar. Muhammed Demir tabii yedek kalma ihtimali oldu. O yüzden satıyor muhtemelen Mazhar hocam. E, Mamadou Fall düşmüş. Fenerbahçe ile oynayacak Kasımpaşa. Ee, Sivas'ın yeni transferi Clinton N'Jie düşmüş. Bence iyi kanattır normalde de bu paralara verilir. Ama eksiye düşmek ne kadar mantıklı onu bilemedim. Yoksa bence iyi kanat oyuncularından biridir. Sergio Oliveira düşmüş ama şu an cep yakıyor. Ömer Toprak yine Antalya'da iyi bir alternatif alana. Yani ben şu an sattıklarımla beraber tam artıda daha üç yüz on sekiz artıda olduğum için çok hamle yapamıyorum oraya. Hatta yapılan teklifler, gelen tekliflerden göstereyim size. Hossam Gatcha'yı bir yedi yüz kırk ikiye sattım ki çok düşüğe almıştım onu. Yine Yunus Mallı'yı üç yüze mi ne almıştım? bir dört yüz seksene sattım. Bence satışlar konusunda fena iş çıkarmıyorum ama şu yedek kaleci işini çözemedim bir türlü. Genç oyuncuları koyuyorlar ama almıyorum. Valentin Rozier hala duruyor. altı sekiz yüz yetmişten. E, Apindango'yu ben elden çıkardım. Tekrardan piyasaya düşmüş. Çünkü oynatmıyor Sivas. Apindango'yu yedekte tutmak istemedim.
E, Colin Kazım düşmüş. Dorukan düşmüş. Şu an yedek kaleci var mı diye bakıyorum. Thiago Çukur'un zaten forma şansı bulma ihtimali yok neredeyse. Guilherme mesela geçtiğimiz sezon inanılmaz top oynadı. Yani Guilherme dört beş olsa gidilirdi ama hani üç milyon dört milyon daha fazlasını almak bence çok zor ve şu an zaten kısıtlı bir bütçe var ve kadroyu da oluşturdum. Şu an tek hedefim yedek kaleci. Yine yok yedek kaleci. Maalesef bu haftayı da es geçeceğiz. Ama bence iyi yatırımlar yaptık. Özellikle e, Ertuğrul Ersoy hamlemizden kazandığımız yedi puan benim için çok değerli. Bir anda zaten fiyatı fırladı. E, ondan ciddi kar elde edeceğiz. Yunus Mal'dan öyle yaptık. Hossam Gaca'dan o şekilde kar elde edip sattık ve onlar sayesinde e, Emre Mor'u transfer ettik. Emre Mor'dan çok ümitliyim. Fenerbahçe'de sorumluluk da alıyor işin hücum kısmında. Wilson Eduardo'yu da bence gayet yok parasını aldık. Ne kadar almıştık onu şöyle bir hatırlatalım. Hafızamızı yenileyelim. Ee, Wilson Eduardo'ya bakalım. Wilson Eduardo üç doksan bir almışız. üç milyon euroya almışız. Şu an e, dört milyon euroya yükseldi bir anda zaten. Geçtiğimiz hafta iki gol atınca. Daha da yükselecektir. Aa, Luiz Adriano'dan biraz e, atak bekliyorum. Çünkü ya onun fiyatı onu on biri gördüğü, on bir buçuğu gördüğü anlar olmuştu. Satmadık. E, geçtiğimiz hafta penaltıyı kaçırınca değeri de indi. Edin Visca'nın yine yirmi iki yirmi üçü gördüğü anlar hatırlıyorum. Ligdeki diğer insanlar neler yapmış? Puan durumuna bakalım. Puan durumunda e, ben kötü durumdayım. Sağ olsun kaleci avantajı bitirdi beni. Fatih Hocam şu an geçtiğimiz haftanın liderliğini aldı. E, Muslera'dan on üç almış zaten. Mehmet Yeşil, Fatih Aksoy, Ahmet Tuba, Adil Demirbağ ekibinden almış. Munir'den almış on üç puan. Borini'den almış on iki puan. Yani o da forvetten, Karol Angielski'den çok bir puan alamamış ama e, Onyekuru'dan da almış tabii ki. E, ama asıl puanı getiren Munir'le e, beraber Muslera ikilisi olmuş. Bence iyi de bir kadrosu var Fatih Hocam'ın. Onur Şimşek'e bakalım. Onur Şimşek piyasayı da süpürüyor. Alsatlarıyla meşhur. E, Maxim'den on dört puanlık katkı almış ki ciddi katkı aldı. Maxim maçı da çok iyi oynadı. Cornelius'tan gol katkısı almış yine. Efkan'dan gol katkısı almış. <laughs> Ertuğrul'dan eksi bir almış. Hadi ben sıfır aldım. Ee, o direkt eksi bir almış kaleden. Ama e, gol atan oyuncular aslında onları kurtaranlar olmuş. Oğuz Oruç da son durum ne bakalım. Oğuz Oruç da puanları Fernando'dan almış. Yine Borja Sainz'dan almış. Bilal Bayezid altı puan getirmiş. Hiç fena iş çıkarmamış. Aslında ligde forvet beklentisi sürüyor. Şu an forvetten bir Onur hocam işte Cornelius'tan e, katkı almış. Henüz ilk üçte forvetten düzgün katkı alabilen kişi yok diyebiliriz. E, Ekşi Fener'e gelelim.
Ekşi Fener o da forvetten e, ne Adel'den ne Gavranovic'ten etki alamamış ama Efecan'dan götürmüş o da puanları. Efecan üzerine Vitor Hugo çekince ona da dördüncülüğü getirmiş. Altay gene eksi birde kalmış. Aslında benden farkları şu. E, kadroyu yedeklerle beraber kurabilmişler. Ben yedeklerden feragat edip kadro kurmaya çalıştığım için e, düşük puanda kaldım. Mac Futbol'da durumlar ne? Aston Bolongo Canini ikilisi çok iyi ikili kağıt üzerinde. Aslında Arda Güler'den tabii ki performans alamamış. Attamah'tan alamamış. Gradel'den almış. Caner'den almış. Seyiş'ten de iyi puan almış. Aslında çok iyi puanlar almış da Attamah, Arda Güler, Perez hattından e, üçte sıfır çekmesi Meg Futbol'u beşinciliğe kadar düşürmüş. Yoksa gayet e, ilk üçe falan rahat oynayabilirdi. yetmiş puanda bitmiş. elli iki mesela güzel. Yani üçüncü olunabilirmiş. Fatih Hocam götürmüş işi ama e, diğer hatlar daha net sıralanmış. E, Mazhar Hocam'da ne var? Kadroda bakalım. Pedrinho'dan altı almış. Forvetlerden o da katkı alamamış. Gezel'den götürmüş o da işi. Herkesin bir tane e, çeken e, skor yükünü e, oyuncusu olmuş. Benim de işte maalesef yedekte kaldı. Hafta içinde oynandığı için Wilson'u koyamadım. Wilson Eduardo'yu. Onu koysam fazladan on yedi puan yazacaktı ki bana. E, benim otuz bir puan on yedi eklendiğinde kırk yedi olacak ve bir anda kendimi dördüncü sırada bulacaktım. O yüzden e, ya Luiz Adriano'dan sıfır puan aldım. Yatabare'den puan alamadım. Visca'dan altı alabilmişim. Kerem'den altı almışım. Ee, Eren'den, Caner'den normal puanları al- alırken e, Marafon'dan yine puan alamamışım. E, hani bu yüzden aslında şöyle baktığımızda bu hafta Wilson Eduardo'nun da gelmesiyle beraber ben de daha fazla puan alırım diye tahmin ediyorum. Çünkü bütçem de diğer insanlara göre daha yüksek. Yakışmadı orada e, parayı hafta içine bırakmak bana. Yasin Hocam da kadro bayağı kötü durumda. E, Koray'dan alınamamış. E, kaleciden Nurullah Aslan'dan da alamamış. Salih Uçan'dan biraz alır gibi olmuş ama yok, Kasımpaşa'ya çok güvenen bir yapısı olmuş Yasin Hocam'ın. Hem Mamadou Fall'la hem Ben Younes'le. Yani mesela bu hafta Fenerbahçe'ye karşı oynayacak Kasımpaşa. Yine oralarda puan ne kadar alabilir soru işareti. Yani haftanın tahminlerine baktığımda zaten biliyorsunuz puan da kazanmak için tahmin de yapıyoruz. Ben Trabzon Kayseri galibiyeti, Galatasaray galibiyeti, yine sürpriz bir Ankara Gücü galibiyeti bekliyorum. Alanya maçının gollü geçmesini ümit ediyorum Wilson Eduardo için. Ee, diğer tarafta Başakşehir ve Fenerbahçe'den de e, galibiyetler beklediğimi söyleyeyim. E, onlarla beraber en büyük beklentimin Wilson Eduardo. Belki yanında Adriano'nun artık bugün e, bu üstünden ölü toprağını atıp gollerle dönmesi olabilir. Onu bekliyorum.
Asıl beklediğim orta sahadan henüz e, katkı alamamış durumdayım ama sene içinde bence benim puanım gitgide artacaktır diye düşünüyorum. Şu an baktığımızda şöyle haftanın birincisi olsam ki mesela en çok puanı topladığım için Wilson Eduardo'yu bildiğim için bana beş yüz bin prim de yattı lig admini tarafından. Yine öyle bir prim üzerine bir haftanın birinciliği falan yakalasam aslında e, yedek kaleciyle beraber benim kadro hazırlanır. Ondan sonra bir yedek forvet veya yedek e, orta saha hamlelerini düşünürüz. Ama daha çok as oyunculara gittim. Mesela Josef'i de almış Onur hocam. E, pek buralara artık isim düşmüyor. E, benim kendi sattıklarımdan Yunus Mallı ve Gökhan Sazdağ'ı, üstüne Hosam Gaca'yı da sattım. Çünkü Emre Mor'u almak için üç tane satış yapabilmem e, gerekiyordu. Bunları sattım. Ana kadro benim hazır gibi. Şimdi artık çilek eklemelerle beraber yedekleri dizmem lazım ve düzgün bir kaleci bulabilmem lazım. E, ligde mücadelemiz sürecek. Siz de Comunio yorumlarında, bu videonun yorumlarında bize e, akıl verebilirsiniz. Şu an özellikle kaleci konusunda ciddi önerilerinize ihtiyacım var. Ligde hangi kaleci iyi puan toplar, gol yemeden maç bitirir veya kurtarışlarıyla dikkat çeker, önerilerinizi açayım. Bununla beraber kadroda şu adamı gönderdiğiniz bir adam varsa tam zamanı şu an yazmak için. Çünkü hepsinin para ettiği bir dönemdeyiz. Bakalım şampiyonluk yolunda e, çabamız sürecek ama ya tabii ki Fatih Hocam biraz fark koydu. yetmiş puanla ciddi fark yarattı. E, adam da hem Munir oynadı, Onyekuru attı, döndü kaleci iş yaptı, farkı yarattı. Bizde de her oyuncunun oynaması gereken bir hafta. Bakalım önümüzdeki haftada sonuçları mutlaka sizlerle paylaşırım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kaleci yorumlarınıza ve kadro yorumlarınıza bakacağım. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.